Kuş gribiyle Türk tavukçuluğu bitirildi. Bizim Köytür diye bir organizasyonumuz vardı. Nerede Köytür? Köytür iflasa sürüklendi. Şimdi de bu baronlar artık büyükbaş hayvancılık da istemiyorlar. O yüzden yapay et, yapay et ismini bu kadar çok sık duymaya başladık. Bakın ben bu videoyu izlediğim zaman, şu hindilere yapılan zulmü izlediğim zaman inanın ki gözyaşlarıma hakim olamadım Bekir Hocam. Çünkü o hayvanların vebali bizim üzerimizdedir. Hindilerin üzerine zehirli köpük salınıyor. Önce bunu karbondioksitle denediler. Karbondioksit olmayınca ekstra daha zehirler ve hindiler 10 dakika içerisinde bütün o gördüğünüz hindiler maalesef ki öldüler, vefat ettiler. Bu bir kıyımdır. Bunun gidişatı nereye biliyor musunuz? Hayvanlar çok gaz çıkarttı, koyunlar çok su tüketti. Eyvah, hayvanlar bizi mahvetti. Yapay ete geçmeliyiz. Hayvanlar dünyaya çok yük oluyor. Yahu senin gazlı içecek fabrikaların sadece bir bardak, bir litre, sadece bir litre gazlı içecek üretmek için 25 litre tatlı su kaynaklarını, içme su kaynaklarını kullanıyorlar.